Yeni bir teyze var. Bu kızı aştı. Ve buradan bütün sosyal medyaya çağrıda bulunuyorum. Yeni teyzeyi yapın. Yeni teyzenin konuşmasını dediğini dedikine dedi ki dedi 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 dedisini yapın. 38 kere mi 40 küsü 38 kere diyor, bu kızı aştı. Yeni ablanınki muhteşem, görelim.
Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yapıyor dedi ne yaparsan yap kızım sen de dedi, al kendine git dedi ben çekecek halim yok dedi.
Ben dedim ki ne şey dedim oğlum dedim hani dedim getireceğim dedim böyle böyle diyordun içeride dedim. O da dedi ki anne dedi vallahi dedi bak dedi ben dedi sen dedi hastalanıyorsun ya dedi. Ben onun için dedi seni şey yapmak için dedim dedi. Keşke dedi ben dedi bilsem dedi.
Ben o yüzden yani dikkate almak istemiyorum.
Ben dedi kesinlikle bilmiyorum dedi. Ben seni rahat etmek için dedi. Sen ben de 2 senedir bayılıyorum ya. Onun için dedim dedi.
Allah Allah.
Mariye Hanım, Bolu Gerede lafını hatırlıyor musun?
Dedi. Ben de dedim mi neredeymiş dedim. Bir anda derim o kafa şey ya. Bir anda dedi ki ne Bolu Gerede'ymiş dedi. Ben de dedim ki ne zıttığa dedim gene dedim. Şeyli dedim konuş da dedim. Öyle dedim şey yapın dedim. Sonra da şey yapınca dedi ki anne ben seni rahat etmek için dedim dedi. Kesinlikle dedi ben bilmiyorum. Keşke bileydim dedi.